Merhaba arkadaşlar, ben mister Tarık. Evet, bugün sizlerle birlikte Speed Run Simulator oynayacağız. Evet, bu oyunda dünyanın en hızlı insanı olmaya çalışacağız. Yarışa katılalım. Yarışlarda bunlar var. Ve başla. Woo, huy. Hoya. Evet, son anda başaracaktık ama başaramadık. Şunları alalım. Ve V I P. Bize en şey istiyor. Robux istiyor. Robux vermem ki sana. Oyun ver, ben Robux vermem. Oyuna. Tamam. Araya elli birdeyiz. Yani yasaklı olan bölge. Ve evet. Güzel. Ama araya elli bir Amerika'da bulunuyor. Yani Amerika'ya gitmeniz gerekiyor ve başka başka illerine gideceksiniz. Burada bir arkadaşı var. Evet. altı rebirth ve altı K hız istiyor. Bizlerin ne kadar bize şey var. altı tane rebirth var. Yani bunun içinde altmış K hızla bunu açabiliyoruz. Ama bizden hızlı hızımızı ama hızımızı kaybetmiyoruz. Biliyorsunuz zaten. Biliyorsunuz yani. Hız kasmak için ya yarışlara gidin, ya ya yarışlardan yirmi bin hız kazanın, ya üçüncü olacaksınız ya da falan işte. Çift zıplama yok ki bunda.
Yarışa katılalım. Evet. Yarışa tek başıma katıldım. Evet. Burada birkaç kişi var işte. Onlarla yarışacağız. beş, dört, üç, iki, bir. Başla. Ve hemen uçtuk gitti. Kazanacağım. Yarışı kazanmak istiyorum. Ve zıpla. Woo! Hayır. Of ya. Son anda kazanmıştım. Yarışı kazanmaya hayallerim vardı. Güzel. Evet. Oy. Bizi hemen atacak oraya. Başa atacak. Boş ver. Hobi yapmaya niye gerek var? Hız yeni geldi. Ama gelmedi. yedi yedi kazanma. yüz K hız istiyor. Yani bizden bir sürü şey istiyor. yüz K hız, hız istiyor. Ve evet. Çift zıplamayı şeyden yapıyor. Rampadan yapabiliyormuşuz. Bunu öğrendim. Evet. Çift zıplama buna denir. Video çekiyordum Sefa'ya. Evet.
Kolay gelsin.
Tamam. Tamam hadi. Olmadı. Tamam. Evet arkadaşlar. Çok güzel. Burada bir tane yavaş yürüyor. Galiba yeni başlayan. Ben gidip pet açayım. Bir tane açalım. Sefa basıncı olmuyor. Ve buz yarasası çıktı. Onu takalım. on üç hız verecek bize. Şunu çıkartabiliriz.
Yarışı başlayalım. Ama yarışa bak. Yarışa giremedik çünkü yes'e basmadım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadar. Eğer beğendiyseniz seriyi devam ettirebilirim. O zaman görüşürüz. Bay bay.